Hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir konsept ile karşınızdayız. Bilge Berlin Danışmanlık ve Baki Şahin ile ilgili merak ettiğiniz tüm soruları kendisine soruyoruz. Baki Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bugün soru cevap şeklinde bir sohbet niteliğinde bir görüşme olacak. Ben de heyecanla sizlerin sorularını bekliyor oluyorum. İsterseniz bizi izleyenleri de çok fazla bekletmeden ilk sorumuzdan başlayalım. Ne dersiniz? Evet.
İsterseniz hoş geldiniz tekrardan.
Hoş buldum.
İlk soruyla başlamak istiyorum. Baki Şahin kimdir? Herkes sanırım bunu merak ediyordur. Bu soruyu sorarak sohbetimizi başlatalım isterseniz.
Evet, Baki Şahin, 1980 İstanbul doğumlu. Gıda mühendisiyim. Evliyim, bir çocuğum var. Dolayısıyla İstanbulluyum. 1614 yılında İstanbul'a yerleşmiş bir ailenin ferdiyim. Yani eski İstanbullu bir ailenin ferdiyim. Dolayısıyla bununla da gurur duyuyorum. Şu anda vermekte olduğumuz hizmetin kurucu babası olarak sayılırım. Evet.
Müsaadenizle ikinci soruyu sormak istiyorum. Nasıl oldu da bu tarz bir işin içerisine girdiniz?
Evet, güzel bir soru. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Gıda işiyle uğraştığım dönemde, gıda şirketlerinde yöneticilik yaptığım dönemde Almanya'da bir işlemimiz gerçekleşmesi gerekiyordu. Almanya'ya gittiğimde bu süreci tamamlayabileceğim, yani diploma denkliği, oturum izinleri, sağlık kontrollerinden geçme, çalışma müsaadesinin alınması gibi birçok detayı ben kurumlardan bilgi alarak bir danışmanlık şirketi arama içine girdim. Çünkü yoğunluk vardı. Bu yoğunluğun içerisinde birinin çözmesi gerekiyordu. Ben de danışmanlık firması arayışımın karşılığını bulamadım. Yabancılar Dairesi'ne gittim. Federal İş Ajansı'na gittim. Denklik Merkezi'ne gittim. Bunların hepsiyle görüşmelerimde maalesef böyle bir yönlendirmenin olmadığını, ücretsiz danışma merkezlerinin olduğunu, ücretsiz danışma merkezini aradığımda ise ortalama bir bilgiyle sürecin nasıl olduğunu anlatıp arkasından işlemi kendimizin yapmamız gerektiğini anladığımda bu sürecin bürokratik engellerle, Almanya'nın bürokratik engelleriyle dolu olduğunu da gördüğümde bir fırsat olarak gördüm. İlk önce kendi sürecimi tamamladım. Sonrasında ilgili kurumlardan eğitimler alarak, uzun süren bir eğitim alarak, her aşamasını birebir öğrenerek ilk önce çıraklığını, sonrasında kalfalığını, en son ustalığını ve şu anda da master'ını yaptığım bir dönemdeyim. Yani bu sürecimiz bu şekilde başladı.
Evet.
Tekrar hoş geldiniz. Arkadaşların müsaadesiyle ben bir soru sormak isterim size.
Teşekkür ederim.
Az önce bahsetmiştiniz, Almanya nitelikli göçten söz ettiniz. Bu tam olarak nedir? Almanya nitelikli göç yasası nedir? Ve kurmuş olduğunuz bu firma Bilge Berlin Danışmanlık bu konuda nasıl bir hizmet veriyor?
Harika. Teşekkür ederim. Almanya Nitelikli Göç Yasası 1 Mart 2020 tarihinde yürürlüğe girmiş, Federal Meclis'ten geçerek, Eyalet Meclisi'nden geçerek Almanya'da yürürlüğe girmiş bir yasa. Üzerinde yoğun bir çalışma sonrasında gerçekleşen bir yasa bu. Akabinde üçüncü ülkelerden göç alabilmek, işçi istihdamını karşılayabilmek, Almanya'nın her yıl 450 bin civarında bir işçi ihtiyacını karşılayabilmek için çıkartmış olduğu bir yasa bu. Bu yasa kapsamında Türkiye'deki ve Türkiye benzeri ülkelerden belli başlı niteliklere sahip olan insanların Almanya'da ilk önce ilgili diplomalarının denkleştirilmesi, sonrasında dil konusunu aşarak, yani dil konusunda eğitimlerini tamamlayarak yeterlilik kazanmaları ve akabinde de iş sözleşmesine sahip olup eğer kişi 81A ikamet ön onayına sahipse, 81A ikamet ön onayı şartlarını taşıyorsa bu konuda bir başvuru yaparak sürecini tamamlaması, eğer kişi Bluecard şartlarını sağlıyorsa Bluecard sürecinin işlemlerini tamamlayarak sürecini yönetmesi gerekiyor. Tamamen aslında süreç bununla alakalı. Almanya Nitelikli Göç Yasası, Almanya'daki istihdamın kapatılması adına adı üstünde belli başlı ülkelerden sınırlı sayıda nitelikli istihdamı kapatmak adına yapmış oldukları bir çalışmanın eseridir. Bu 2023 yılının içerisinde de yine Kasım ayında hem Eyaletler Meclisi'nde Almanya'da hem de Federal Meclis'ten geçerek belli başlı maddelerde güncellemeler gerçekleşti. Bu güncellemelerin en başında profesyonel sürücülerin ülkeye giriş şartlarının iyileştirilmesi vardı. Bunun çok fazla detayına girmeyeceğim. Bununla ilgili zaten yeterince video yapmıştık. Bunun dışında kişilerin vatandaşlık, çifte vatandaşlık alabilmeleriyle ilgili kolaylaştırmanın meclisten geçmesi, buna bağlı olarak da yine vize süreçlerinin, denklik süreçlerinin biraz daha nitelikli insanlar için kolaylaştırılması konuları meclisten geçti. Bu bağlamda da süreç şu anda biraz daha iyi, biraz daha kaliteli devam etmekte. Tabii ki bürokratik engeller karşımızda bulunuyor. Bilge Berlin Danışmanlığı'nın vermiş olduğu hizmetler ise bu konuda A'dan Z'ye bütün hizmetleri vermekte. Size tabiri caizse şunu onaylayacaksınızdır. Bizi herkes araştırabilir. Bu konuda ilk olduğumuz, yani bu işin ilk kurucusu ve ilk başlatan firma olmamızın vermiş olduğu gururu taşıyoruz. Tabiri caizse Bazı insanlar biz Vakko'yuz, bu işin Vakko'suyuz deseler de Vakko'nun personellerini biz gönderdik Almanya'ya. Şu anda da Almanya'da çalışıyorlar. Özellikle Vakko Patisserie'nin iki usta şefi bizim aracılığımızla Almanya'da şu anda çalışıyorlar. Yakın zamanda bunlarla ilgili de bu arkadaşlarımızın şu anda hangi aşamada olduklarını, Almanya'da ne işler yaptıklarını anlatacağız. Yani bu işin Vakko'su biziz. Dolayısıyla A'dan Z'ye denklik süreçlerinin yönetilmesi, iş sözleşmelerinin alınması, bunun akabinde 81A ikamet ön onay hazırlıklarının yapılarak başvurularının gerçekleştirilmesi. Eğer Bluecard şartlarını sağlıyorsa kişi, Bluecard şartlarına uygun bir şekilde hazırlık yaparak başvurularının yapılması ya da kişi konsolosluk sürecine direkt geçmesi gerekiyorsa konsolosluk süreçlerinin yönetilerek kişinin dosyasını eksiksiz bir şekilde sürecini sonlandırarak tamamlamak. Bizim verdiğimiz hizmetlerin tamamı bu.
Sorumla devam etmek istiyorum. Hiç müşteri bulma konusunda sıkıntı yaşadınız mı veya müşteriler sizi nereden buluyor?
Teşekkür ederim Ceren bu soru için.
Yani.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bizim hiçbir yerde reklamımız yok. Biz herhangi bir yerde reklam vererek bir müşteri toplama ya da müşterinin bizi bulmasını sağladığımız bir dünyamız hiçbir zaman olmadı. Bu süreçler de şu şekilde devam etmekte. Biz ilk başladığımız günlerde ben bu süreci tek başıma yaptım. Uzun bir süre tek başıma bu süreci yönettim. Çünkü bu sürecin devamlılığının ne olacağını, daha çünkü 1 Mart 2020 tarihinden önce başladığımız için bu sürece tek başıma, bu sürecin hangi serüvenleri karşıma getireceğini. Çünkü o dönemde Bluecard hizmeti veriyorduk sadece. Ben veriyordum. Kişilere uygunlukları varsa bu süreci yönetiyordum ve bu bağlamda da insanları Almanya'ya Bluecard yasasına bağlı olarak gönderiyordum. Sonrasında tabii ki referans referansı doğurdu. Gelen referansın da referansı oldu. Aslında şu anda 8. 9. kuşak referansları yönetiyoruz. Yani o kadar uzun süredir bu işi yapıyoruz ki 8. 9. kuşak referanslar geliyor. Tabii buna bağlı olarak da bizleri keşfedip yeni müşterimiz olmak adına bize başvuran arkadaşlarımıza da hizmet veriyoruz. Ancak dediğim gibi bugüne kadar hiç müşteri bulma ya da müşteri eksikliği yaşamadık. Tam tersine müşteri kabul etmediğimiz bir dönemi yaşıyoruz her zaman. Her ay belli dönemlerde belli sayıda müşteri kabul ediyoruz. Bu kabul ettiğimiz müşterileri de iyi seçerek gerçekleştiriyoruz seçimini. Yani her geleni kabul etmiyoruz tabii ki. Şartları %100 uygun olanları tercih ediyoruz. Süreci başından sonuna kadar düzgün yönetebileceğimiz dosyaları kabul ediyoruz. Tabii ki biz de isteriz her gelen dosyayı kabul edelim. Her uygunluğu olan müşteriyi kabul edelim. Ancak buna bizim yetişme şansımız yok. Belli bir kapasitemiz var. Bu doğrultuda da bizim şu ana kadar sorduğunuz sorunun cevabı olarak hiçbir müşteri bulma sıkıntısı yaşamadık. Bu.
Ben devam etmek istiyorum Baki Bey. Şu ana kadar yapmış olduğunuz işlerin başarı oranı dünden bugüne kadar hangi seviyeye ulaştı? Sizce başarınızın sırrı nedir?
Teşekkür ederim Gonca. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biz ilk başladığımız dönemde gerçekten bu işin bu kadar büyüyeceğini bilmiyorduk. Biz dosyaları yönetirken her süreci düzgün yönetmek adına hareket ettik. Yani insanların bize doğru bir şekilde dosyalarını göndermesinin birlikte arkasından dosyaların yönetimi ve arkasından da güzel sonuçlar geldi. Bu tamamen şununla alakalı. Biz ne yaparsak yapalım, biz ne kadar başarılı bir şekilde dosya yönetmek istersek yönetelim. Sonucunda başarıya getirebilecek şekilde biz hazırlık yaptığımız için, yani odak noktamız başarı olduğu için, başarı bizim için zirvede oldu. Yani biz insanlarla konuştuğumuzda anlattığımız durum şu oluyor genellikle. Bu dosyayı biz yönetiriz ancak siz sabırlı, bizim yöneteceğimiz dosyaya destek olabilecekseniz bu dosyayı bizimle birlikte yönetmek için yola çıkın. Aksi halde hem kendinize ziyan edersiniz hem bizi ziyan edersiniz. Başkasının zamanını çalmayın, kendi zamanınızdan da olmayın deriz herkese. Dolayısıyla bizi başarıya götüren işlem bizim sahipleniyor olmamız, çalışma arkadaşlarımızın da bugüne kadar sahiplenerek dosyaları yönetiyor olmaları ve harfiyen doğru bir şekilde gerçekleşen başvuruların doğru bir şekilde cevap bulmasıyla alakalı. Tabii ki sıkıntılı diyaloglarımız oluyor ama biz bunların bir şekilde üstesinden gelmeye gayret gösteriyoruz. Dediğim gibi bizi başarıya götüren yol aslında başarı odaklı çalışarak dosyanın kişinin terzi sistemini düşünün. Yani kişiye özel dikilen bir kıyafet gibi düşünün. Biz dosyayı kişiye özel dikilen kıyafet gibi işliyoruz. Bu da bizi başarıya götürüyor.
Arkadaşlar müsaadesiyle ben devam etmek istiyorum. Nitelikli göçten söz ettik. Aslında buradan göç etmek isteyen, Almanya'ya yerleşmek isteyen insanların aslında çok radikal bir karar aldığını anlıyoruz aslında yaptığımız bu sohbetten. Dolayısıyla aslında sizler de çok ciddi bir sorumluluk alıyorsunuz. Peki biraz da yaptığınız bu işin riskleri hakkında konuşsak. Bu işin riski nedir?
Bu işin riski çok büyük Hüseyin. Neden? Çünkü insanlar bir hayalle yola çıkıyorlar. Benim her zaman dile getirdiğim konu bu işte. Birçok videomda özellikle son zamanlarda anlatmaya çalıştım. Doğru bir firma seçin. Doğru danışmanlık firması sizi başarıya götürebilir. Ancak sadece biraz popüler olduğu için birisi, Üzerinde çok fazla takipçi kitlesinin olması bu işi başarılı yapacağı anlamına gelmez. Dolayısıyla burada zincirleme reaksiyon oluşuyor. Bu çok büyük bir risk. Kişi niçin riske girer ya da bir firmanın aldığı riskler nelerdir? Danışmanlık firması. Her şeyden önce kişi bir hayal kuruyor. Bu hayalin karşılığında da bu hayalin gerçekleşmesini bekliyor. Hayali gerçekleştirmek adına da biriyle yola çıkıyor ya da bir danışmanlık şirketiyle. Bu danışmanlık şirketi olursa olur, olmazsa olmaz mantığıyla yaklaştığında maalesef o hüsranla gerçekleşiyor ve sonucu olumsuz oluyor. Burada gerçekleşmesi gereken, riskin minimize edilmesi gereken unsur şu: kişi mutlaka iyi tercih etmeli ve iyi seçim yapmalı. Yani dosyayı düzgün bir şekilde yönetebilecek firmayı seçmeli ve bununla birlikte yola çıkmalı. Buradaki risk ne? Kişi zamanını kaybedebilir. Kişi parasını kaybedebilir. Kişi gelecekle ilgili hayallerini kaybedebilir. Kişi sevdikleriyle birlikte bu sürece başladığı için sevdiklerine olan itibarını kaybedebilir. Yanlış seçiminden dolayı. Ve sürece küsebilir. Her şeyden önemlisi bu. Sürece küsebilir. Bunların hiçbirinin oluşmaması için biz elimizden geleni gayretle gösteriyoruz ve yapıyoruz. Bize güvenen hiç kimsenin güvenini boşa çıkartmamak adına da ekibimle birlikte gerçekten çok başarılı bir şekilde sonuç almak adına yoğun tempo çalışıyoruz. Riskleri minimize etmek için. Herkes için risk var. Riski minimize etmek en önemlisi.
Ben devam etmek istiyorum Baki Bey.
Tabii.
Eminim bu süreçlerde sizi etkileyen çok olay olmuştur. Bu olaylar içerisinde sizi en çok etkileyen şey neydi?
Bu olayların içinde birçok konu var beni etkileyen. Bu etkileyen konuların en başında bir gün bir mesaj aldım. Daha doğrusu bir mail aldım. Mailin içeriği şuydu. İsmini vermeden tabii ki açıklayacağım. Biz bir iş sözleşmesi bulduk. Fakat biz sürecimizi nasıl yöneteceğimizi bilmiyoruz. Bir kuruş paramız yok. Ama babamdan kalan bir tane arazi var köyümde. Bu araziyi hemen yarın sizin üstünüze yapabilirim. Yeter ki siz benim bu sürecimi yönetmekte bana yardımcı olun dedi. Şok oldum bu maili okuyunca. Dedim ki ya bu insan bunu teklif edemez. Böyle bir şey yapmış olamaz. Direkt zaten hedef Yanlış bir kişiye bu maili göndermiş olsa, art niyetli birinin eline geçmiş olsa bu mail, bunu fırsata çevirip bu arsayı kendi üzerine geçirir. Çok rahat bir şekilde bunu yapar. Bu insanın hayatındaki tek varlığı olduğunu bahsettiği bu araziyi alıp kendi uhdesinde bu sürecin yönetilmesini gerçekleştirebilir. Bu arkadaşımızı ben uyardım bu konuda. Kimseye bu şekilde bir teklifte bulunma dedim. Senin sürecin ne aşamada olduğu ile ilgili. Bana dosyanı eğer güveniyorsan gönder, bir bakayım dedim. Yol gösterdik. Yol göstermenin sonucunda kişinin denkliğini çıkarttık. Denkliğini çıkarttıktan sonra 81A ikamet ön onayını çıkarttık. Sonrasında ise kişinin vizesini alarak Almanya'ya ailesiyle, yani eşiyle birlikte gitmesini sağladık. Şu anda kişi Almanya'da. Bu videoyu da izliyorsa umarım bu videonun altına yorum yaparsa sevinirim. Dediğim gibi burada önemli olan unsur buydu. Bizim yaklaşım tarzımız buydu. Kesinlikle bunu kabul edemeyiz. Böyle bir şey de alamayız dedik. Ve beni çok etkilemişti bu durum. Arkadaşlarım da o dönemde bizimle birlikte çalışan arkadaşlarımız da bunu anlatmıştım. Yani bizim ilk noktamız, bizim başarı noktamız maddiyattan değil, başarıdan geçiyor aslında. Yani süreci yönetmemizin, kaliteli sürecin olmasının en önemli unsuru bizim maddiyattan uzak, tamamen sonuç odaklı çalışıyor olmamızdan kaynaklı oluyor. Bu beni çok etkilemişti.
İzninizle ben devam etmek istiyorum.
Lütfen.
Müşteri seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Kimler gidebilir, kimler gidemez?
Evet. Kişiyi ilk önce ücretsiz bir call center hattımız var bizim. Orada bir diyalog kurmasını istiyoruz. Bu diyaloğun üzerinde eğer oradan nitelikli göç yasası kapsamında uygunsa ve bizden hizmet almak istiyorsa, şartlarını sağlayabiliyorsa bir sesli iletişim tekrar kuruyoruz ve bu sesli iletişimi ben kuruyorum bizzat. Bu sürecin içerisinde kendisine bilgiler veriliyor. Orada diyalog kurarken artık yılların vermiş olduğu bir tecrübeyle kişinin kurduğu diyalogtan sürecinin nasıl yönetilebileceğini, süreciyle ilgili herhangi bir sıkıntının olup olmayacağını anlıyorum. 3 aşağı 5 yukarıda bu tutuyor. Dolayısıyla burada o kişinin süreci yönetirken bize sorun çıkartıp çıkartmayacağını, kendi sürecini sekteye uğratıp uğratmayacağını orada görebiliyoruz. Bu görebildiğimiz durum bizim süreçte dosyasını kabul etmeyle ilgili sonuçlanıyor. Tabii ki o dönemde biz dosya kabulü yapıyorsak, eğer kotamız dolduysa zaten o dosyayı kabul edemeyiz. Ama dosya kabulünün dönemindeysek, dosyasını kabul edebileceğimiz profilde iletişim kurabildiyse, doğru şartları sağladığına inanıyorsak ve kişi bizi kendini Almanya'ya gitmek için ikna edebiliyorsa, her şeyden önce maddiyat değil de geleceği için bu yola çıktığını bize inandırabiliyorsa biz dosyasını bu şekilde kabul ediyoruz. Aksi halde eğer sadece ben bir gelir arttırımı ve maddi anlamda kendimi huzura eriştireyim diye birisi geliyorsa bize o dosyayı kabul etmiyoruz. Çünkü Almanya'da hedefleri maddi açıdan gitmekse başarısız olacaktır. Ama Almanya'ya giden birisi daha kaliteli bir yaşam, daha iyi bir alım gücü ve gelecekle ilgili kaygısız bir yaşam tercih ederek bu yola çıkıyorsa onunla ilgili dosya yönetimi daha kolay olacaktır. Bu nedenle bu şekilde kabul ediyoruz.
Müsaadenizle ben bir soru sormak istiyorum. Az önce çağrı merkezinizden söz ettiniz. Adaylarımızın ücretsiz şekilde başvurarak bilgi alabildiği. Bu süreçte hatta siz de kendileriyle görüştüğünüz zaman 3 aşağı 5 yukarı süreci nasıl ilerleyebileceği hakkında ya da adayın kendi sürecini tabiri caizse baltalayabileceğine dair bir ön sezide bulunabildiğinizi ifade ettiniz. Peki size göre süreci baltalayan ya da size göre süreci daha da zorlaştıran aday profili nasıldır?
Evet, aslında çok güzel bir soru bu. Sürecini baltalayan kişi sabırsız kişidir aslında. Nitelikleri uygundur. İletişimi sürekli sık sık yapmaya gayret gösterir. Almanya'dan çabuk sonuç çıkabileceğini düşünür. Almanya'daki kurumları maille, sesli iletişimle rahatsız etmeye başlar. Ya da dosyasına bakan dosya sorumlusunu sürekli taciz ederek dosyasıyla ilgili sık sık bilgiler almaya çalışan bir profil ise maalesef hem kendi sürecini hem de bizim onun dosyasını yönetirkenki yaşadığımız stresi problem olarak arttırarak kendi sürecini baltalamış olur. Dolayısıyla biz de bu tarz profillerden hoşlanmıyoruz. Tabii ki herkesi bilgilendirmek, bizden hizmet alan insanları zaman zaman bilgilendirmek süreçler uzun sürdüğü için en doğal hakları bunu talep edebiliyorlar. Ancak bu 2 günde bir, 3 günde bir, haftada bir, 10 günde bir olacak şekilde değil. Çünkü haftada bir ya da 10 günde bir süreçlerle ilgili değişiklikler olmuyor. Olduğu zaman da dosyayı yöneten arkadaşlarım zaten elinde o bilgiyi tutmadan kişiyle paylaşıyor. Otomatik olarak da aslında süreci devam ediyor oluyor. Bizler bugüne kadar aldığımız bütün dosyalarla ilgili süreçleri yönetiyoruz. Yönettiğimiz dosyalarla ilgili de kişilere bilgi veriyoruz zaman zaman. Bu bilgilerle yetinmeyip daha sık bilgi almak isteyenler ise maalesef hem dosya sorumlusunu oyalayıp kendi sürecini baltalıyor, hem de kurumlarla iletişim kurmaya çaba sarf edenler kurumlardaki memuru yorarak, hatta bir benzer durum yaşadık. Lütfen bu arkadaşımız, bu dosya sahibi beni artık rahatsız etmesin diye bize kurumlardan cevaplar geldi. Hatta şef pozisyonda olanlardan benim personelim artık lütfen bu dosya sahibi rahatsız etmesin, soru sormasın diye cevaplar geldiği oldu. Maalesef bunları yaşıyoruz. Dolayısıyla Bizim yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu.
Peki 2025 yılında sizden hizmet almayı düşünen adayları neler bekliyor?
2025 yılında bizden hizmet almayı hedefleyen herkesi aslında güzel sürprizler bekliyor. Buradan müjdesini verebilirim. Verdiğimiz hizmetler son hızıyla devam edecek. Daha da kalitelenerek. Bunun dışında arkadaşlar bizden hizmet alanları evinden alacağız. Sonra VIP bir şekilde evlerinden alarak havaalanlarına ulaştıracağız. Havaalanlarında uğurlayacağız. Havaalanında uğurladığımız arkadaşımızı Almanya'da indikleri havaalanında yine VIP bir şekilde karşılayacağız. Konaklayacakları, ikamet edecekleri yere yine VIP bir hizmet vererek ulaştırıp sağ salim teslim edeceğiz. Bu en önemli hizmetlerimizden bir tanesi olacak. Bunun dışında Almanya'da artık süreçlerimizi yönettiğimiz bir dünyamız başlıyor. 2025 yılında bütün ikiye böldük süreçlerimizi. Evrak yönetimi, evrakların operasyonel anlamda yönetimi Türkiye İstanbul'dan yönetilecek. Onun dışındaki bütün diyalogların yapıldığı ve araştırmaların ve geliştirmelerin yapıldığı bütün operasyonlar Almanya'daki partnerlerimiz tarafından yapılacak. Dolayısıyla bu operasyonel anlamdaki bütün süreçlerimiz 2025 yılında daha kapsamlı ve daha anlamlı bir şekilde sonuçlanacak. Buna benzer eklentilerimiz de var. Bu eklentilerimizle ilgili herkesi zamanı geldiğinde bilgilendiriyor olacağız arkadaşlar.
Müsaadenizle son bir soru sormak istiyorum. Arkadaşlarımın da müsaadesiyle. Sizden hizmet almak isteyenler için, aynı zamanda bizleri takip eden takipçilerimiz için efendim tavsiyeleriniz neler olur? Ayrıca firmamıza Bilge Berlin'e nasıl ulaşabilirler?
Teşekkür ederim Hüseyin. Sonuç itibariyle bu sürece girmek isteyen arkadaşlar, bu sürece başladıkları zaman çok iyi bir araştırma yapsınlar. Sonuç itibariyle maalesef çok fazla bilgi kirliliği var. Merdiven altı diye tabir ettiğimiz çok fazla firma türedi. Doğruyu bulmak biraz güç olsa da biraz araştırdıklarında doğruyu bulmak mümkün. Bu bağlamda hareket ederlerse doğru bilgiye ulaşıp doğru bir süreç yönetimi yaparlar. Ben herkese şunu tavsiye ediyorum. Hiçbir zaman kulaktan dolma bilgilerle değil, gerçek bilgilere sahip olacağınız yerlerle ilgili araştırma yaparak doğru bilgileri alın ve birinin yönlendirmesiyle değil, sürecin kaliteli olabileceği şekilde sürecinize sahip çıkın. Ve bu bağlamda da sürecinizi yönetin. Eğer başlıyorsanız bu sürece arkasını devam ettirin. En önemli unsur ise dil.
Dilinizi geliştirin. Yani Almanya serüvenine girecek olan birisi mutlaka Almanca öğrenmeye başlamış olmalı çoktan. Ve bunu geliştirebildiği kadar geliştirmeli. Bizim en büyük yaşadığımız sorunlar her türlü süreç yönetimi gerçekleşebilir ama kişinin dil öğrenmesine bizim müdahale etme şansımız yok. Dilini geç öğrenen ya da öğrenme zorluğu çeken birinin dosyası maalesef uzun zaman bizde bekliyor. Ve sonrasında da kendisi de yıpranıyor, bizler de yıpranıyoruz. Bu bağlamda en büyük tavsiyelerimden bir tanesi budur. Bizden hizmet almak isteyen ve bizimle birlikte yola çıkmak isteyenler ise bizim call center hattımız üzerinden bize ulaşabilirler. 0850 532 25 24 numaralı call center hattımızı hafta içi mesai saatleri içerisinde aradıklarında doğru bilgiyi almak isterlerse alabilirler. İlk önce süreçlerini ücretsiz bir şekilde nasıl yönetileceğini, kendileri uygun olup olmadıklarını tespit edip sonrasında eğer bizden hizmet almak isterlerse hizmet talebi açarak süreci devam ettirebilirler. Bunun dışında bize mail ortamında da ulaşarak yine bilgi talebinde bulunabilirler diyerek ben de bu soruyu cevaplamış olayım.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Öncelikle şunu belirteyim. Sorduğunuz sorular gerçekten güzel sorulardı ve umut ediyorum ki güzel bir cevap vermişimdir. Bizi izleyen herkese de sağlıklı cevaplar vererek umdukları, bekledikleri cevapları vermiş olur. Umdukları, bekledikleri cevabı verdiğime inanıyorum. Evet, bize bugün eşlik eden Gonca, Hüseyin ve Ceren'e çok teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarım benim. İnşallah bundan sonraki süreçte de mümkün olduğunca bu şekilde yayınlar yaparak sizleri bilgilendiriyor olacağız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz hala abone olmayı da unutmayın lütfen. Herkese şimdiden iyi yıllar dilerim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.